Merhaba örgü severler, Liza Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün size bu güzel Afrika menekşesi motifinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bugün altıgen bir motif yapıyoruz. Altıgen motifler benim çok hoşuma giden motifler. Karelere biraz ara verelim dedim. Bu arada Instagram'da etkinliğimiz devam ediyor. Her gün bir motif etiketiyle siz de ördüğünüz, benimle birlikte yaptığınız motifleri Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Instagram adresim de Liza Örgü, şurada çıkacaktır. Yaptıklarınıza beni de etiketlerseniz çok sevinirim. Ben de görmüş olurum. Sizi de sayfamda paylaşırım. Şimdi hemen motifimizin yapılışına geçiyoruz. Ben yine elimde kalan ipleri kullanacağım. Şöyle Alize Cotton Gold ve üç buçuk milimetre tığım var. Onlarla yapacağım. Siz de herhangi elinizde kalmış herhangi bir iple yapabilirsiniz. Önce sihirli halka ile başlıyoruz yine. Şu şekilde parmağıma doluyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Şimdi dört zincirle başlayacağım. bir, iki, üç, dört zincirle başlıyorum. İlmeğimi doluyorum. iki tane trabzan yapıyorum. bir ve iki. Şimdi arada bir zincir çekiyorum. iki tane trabzan daha yapıyorum. bir, iki. Arada yine bir zincir ve iki trabzan. bir, iki, üç tane grubum oldu. Yine bir zincir, iki trabzan, bir zincir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş tane grubumuz oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum, bir trabzan yapıyorum. Çünkü bir tanesini en başta yapmıştım. Halkamı kapatıyorum ve ilk yaptığım bir, iki, üçüncü zincire batıyorum ve kaydırarak birleştiriyorum. Bu şekilde bir yuvarlağımız oldu. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Turuncu rengimi aldım. Herhangi bir boşluktan tığımı geçiriyorum. Daha sonra ipime bir düğüm atıyorum. Şu şekilde.
Arasından geçiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yanına bir trabzan yapıyorum hemen. Arada bir zincir var. Ve yine aynı boşluğa iki trabzan yapıyorum. Şimdi arada zincir çekmeden diğer boşluğuma atlıyorum. iki zincir, bir trabzan ve iki zincir. Aynı boşluk şey e, pardon. iki trabzan, bir zincir ve iki trabzan. Yine zincir çekmeden diğer boşluğuma atlıyorum. iki trabzan, bir zincir ve iki trabzan. Diğer boşluğuma yine iki zincir, pardon, iki trabzan, bir zincir ve iki trabzan. Diğer boşluğuma yine iki trabzan, bir zincir ve iki trabzan. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde geliyoruz. Aralarda zincir yok. iki trabzanımı yapıyorum. Bir zincir ve iki trabzan. Şimdi yine ilk yaptığım üç zincirin üçüncüsüne batarak birleştiriyorum. Şimdi şuraya geçmem gerekiyor. İpimi değiştirmeden bir kaydırıyorum, iki kaydırıyorum ve geçtim. üç zincir çekiyorum. Şimdi bu boşluğuma üç zincirin haricinde altı tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane trabzanımı yaptım. Toplamda yedi tane trabzan oldu. Şimdi ilmeğimi doluyorum ve diğer boşluğa atlıyorum. Buraya da yine toplamda yedi tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlmeğimi doluyorum. Şu iki tane yaptığımız yere, şu aralara değil de şu bir zincir çektiğimiz yerlere yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunların hepsine aralarda zincir çekmeden yedişer tane trabzan yapıyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi sıramı tamamladım ve yine üçüncü zincirimin içine batıyorum. Batıyorum ve kaydırıyorum. Bakın bu şekilde çok güzel bir çiçeğimiz oldu. Şimdi burada da yine bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Beyaz ipimi geri aldım. Şuradan değil, tam buradan, şu bitirdiğimiz yerden, kaydırdığımız yerden ilmeğimi sabitliyorum. Düğüm atıyorum, geçirip tığımı ve bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu midyelerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Birinci midyemizi bitirdikten sonra da ilmeğimi doluyorum öncelikle. Şu bir alt sıradaki araya batıyorum. İlmeğimi böyle uzatıyorum ve trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bütün ilmeklerimizin üzerine bir, iki, üç, dört, beş, Ve yedinciyi de yaptım. İlmeğimi doluyorum. Şu alttaki araya batarak şöyle ilmeğimi uzatarak bir tane trabzan yapıyorum. Bakın aralarımız, çiçeklerimizin arası belli oldu. Bu şekilde bu işlemi yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, şimdi sonuncu ilmek uzatmamızı da yapıyoruz. Şöyle. Ve en son burada bir tane sık iğnemiz eksikti. Onu da tamamlıyoruz. Ve şimdi ilk başladığımız yere batarak kaydırıyoruz. Bu şekilde. Çiçeğimiz ortaya çıktı. Şimdi bundan sonra iki seçeneğiniz var. Ya bir sıra daha sık iğne gitmek ve midyelerin tam ortasında arttırma yapmak, yani daha e, belirgin hatlar oluşturmak için, ya da trabzan yapmak. Ben şimdi trabzan modelini göstereceğim. Şöyle mesela ilkinden başlayalım. İpime bir düğüm atıyorum. İlk midyem, ilk midyenin tepesinden başlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlmeğimi doladım. Hemen yanındaki boşluğa, hemen yanındaki sık iğnenin üstüne trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi dördüncüyü yaptım. Burada bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi dolayıp yine aynı boşluğa, yani dördüncü ilmeğin içine bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde köşemiz oluşacak iyice. Devam ediyorum. Ta bir sonraki midyenin ortasına kadar trabzan yapıyorum.
Ve sekizinciyi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum arada ve aynı boşluğa tekrar trabzan yapıyorum. Yani şöyle diyeyim, iki tane köşe arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzan olacak. Yani şimdi bir tanesini yaptım. sekiz trabzan daha yaptıktan sonra yine bir tane zincir çekip arada aynı boşluğa bir kere daha trabzan yapacağım. Yine köşeye geldim. dokuzuncu trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekip yine aynı boşluğa trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp geri geliyoruz. Sıramı tamamladım. Şimdi son trabzanımı yapıyorum ve ilk yaptığım üç zincirin ortasına batarak kaydırıyorum. Burada zincir çekebilirsiniz, çekmeyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bakın bu şekilde altıgen bir motifimiz oluştu. Çok güzel, çok şık bir model. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.